Merhaba, hoş geldiniz. Bugün öyle bir konuya giriyoruz ki şimdiye dek verdiğiniz her kararı, her seçimi baştan düşünmenize neden olabilir. Hazır mısınız? Hadi şöyle kışkırtıcı bir soruyla başlayalım. Ya o benim seçimim dediğiniz şey aslında size ait değilse? Ya karar verdim dediğiniz her an aslında zamanın yarattığı bir yanılsamanın tam ortasındaysanız? İşte şimdi o perdeyi aralayacağız. Ve bu yolculukta bize aralarında yüzyıllar olmasına rağmen aynı gizemli coğrafyanın haritasını çizen, birbirinden tamamen alakasız görünen iki kaşif rehberlik edecek. Bir tarafta on üçüncü yüzyılda yaşamış Sufi bir üstad, İbnülarabi. Diğer taraftaysa yirminci yüzyılda bilincin sırlarını çözmeye çalışan bir bilim insanı İtzhak Bentov. Normalde hiç yan yana gelmeyecek bu iki isim bakalım bizi nereye götürecek? Önce Arabi ile başlayalım, bakalım o zaman yanılsaması ortadan kalktığında iradeyi nasıl görüyor, nasıl tanımlıyor? Arabi için işin özü şu: İrade, sizin elinizde tuttuğunuz, size ait bir güç değil. Aksine sizin içinizde beliren, sizin aracılığınızla gerçekleşen bir şey. Ben yaptım kibrinden, benim aracılığımla oluyor, teslimiyetine bir geçiş adeta. Normalde biz nasıl düşünürüz? Ben bir seçim yaparım, bunun da bir sonucu olur. Çok basit değil mi? Ama bu zamansız bakış açısında olay tamamen tersine dönüyor. Önce